Bu videoda yabancı dil öğrenmeye çalışırken çektiğiniz sıkıntıları ve çözmeye çalıştığınız problemleri konuşacağız. Instagram üzerinden bana bu konuyla ilgili sorular sordunuz. Ben de elimden geldiğince bu soruları yanıtlamaya çalışacağım. Aynı anda birden fazla dil öğrenilir mi yoksa sırayla çalışmak mı daha önemli? Aynı anda birden fazla dil öğrenebilirsin. Ama ben öncelikle diyorum ki bir dili en çok kullandığın yabancı dil hangi dilse önce o dili öğren ama tam anlamıyla öğren. Ondan sonra diğer bir dile odaklan. Yani enerjini önce sadece bir dile odakla, sonra diğerlerine geç. Ha yok hocam ben hani benim kapasitem çok iyi, ben birkaç tane dili birden öğrenebiliyorum, daha iyi de öğreniyorum diyorsan o başka mesele. Birçok dili öğrenebilirsin aynı anda. Bu kişisel bir şeydir. Nasıl daha iyi öğrendiğini senden başka kimse bilemez. Okey. Kendine güven, kendini kandırma. Kendine güven, kendini kandırma. Bence önce sadece bir dile odaklan. Motivasyon lazım. Motivasyon burada. Rahat ve akıcı konuşmak istiyorum ama kal geliyor sanki. Rahat ve akıcı konuşmak için çok fazla hata yapmamız gerekiyor. Çok fazla konuşmamız gerekiyor. Hata yapmaktan korkmamamız gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra da emin olun ki yavaş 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 daha akıcı olacaksınız. Yalnız bu akıcılık hemen böyle hop diye gelmiyor. Biz çok çabuk çözüm almak istiyoruz. Arkadaşlar bu olay kolay değil. Sabırlı olmak zorundasınız. Dirayetli olmak zorundasınız. Kal mı geldi? E mesela tam bir şey söylüyorum, o söylemem gereken kelimeyi mi unuttum? Başka bir kelime kullanmaya çalış. Yaratıcılığını kullanmaya çalış. Yani ben bunu nasıl anlatabilirim? Bu konuyla ilgili diğer kelimeler nelerdir? Farklı açılardan bakmaya çalış. Ama size söyleyebileceğim tek şey vazgeçmeyin ve pes etmeyin. Takıldınız mı? Zaman kazandıran cümleler var. Mesela şurada ben size anlatmıştım zaman kazandıran cümleleri. Mesela takıldığınız her anda bu cümlelerden bir tanesini kullanın. O cümleyi kullanıyorken bir sonra söyleyeceğiniz kelimeyi, cümleyi düşünün. Kendinize zaman yaratmaya çalışın. Bu biraz böyle alıştırma yapmak gibi. Ne kadar çok konuşursanız, ne kadar çok kal gelirse, ne kadar çok hata yaparsanız sonraki konuşmalarınızda bir tık daha iyi olacak. Ondan sonraki konuşmanızda bir tık daha iyi olacak. Ama bu tıklar o kadar küçük ki o böyle bir haftada, on günde, iki haftada hemen fark edilmiyor. Ancak uzun sürede fark edilebiliyor. O yüzden sabırlı olmanız gerekiyor. Devam, yola devam. Ben İtalyanca öğreniyorum, anlamakta sıkıntı çekiyorum. Okey. Bir dili öğreniyorken öncelikle kendinize bir altı ay, sekiz ay, on ay, on ay bir zaman verin kendinize.
Hiçbir şey anlamasanız da zaman verin. Çalışmaya devam edin. Dil böyle bir şey. Yani sonradan ortaya çıkıyor. Ve bir şeyler ortaya çıktığı zaman da devamı geliyor. Sadece bu süre zarfında pes etmemeniz gerekiyor. Birisi İngilizce konuşurken bildiğim pek çok kelimeyi yakalıyorum ama anlam bütünlüğü olmuyor. Şimdi büyük ihtimalle dinlediğiniz kişilerle aranızda bir e, seviye farkı var. Ama yaptığınız şey çok doğru bir şey ve kelimeleri de anlıyorsunuz. Bu güzel, pozitif bir şey yani. Dinlemeye devam edin. Bu yavaş yavaş olacak bir şey. Bilmiyorum hatırlar mısınız? Bir tane videoda size bahsetmiştim benim İtalyancayı ilk öğrenmeye başladığım zamanlarda. İlk altı ay, sekiz ay ben hiçbir şey anlamadım ve konuşamadım da. Bu kendinize zaman vererek sabırla gelişecek bir durum. Şu videoyu kesinlikle size tavsiye ediyorum. Lütfen kendinize çok acımasızca davranmayın. Sabırlı olun. Yaptığınız şey doğru bir şey. Yavaş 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 bu kelimeler bir araya gelip artık anlamlanmaya başlayacak. Dinlemeye devam edin. Başlıyor bırakıyorum, düzenli bir çalışma düzeni oluşturamıyorum. Hakan yazmış. Hakan, çok teşekkür ederiz bu sorun için. Bu hepimizin sıkıntılarından, problemlerinden bir tanesi. Düzenli, istikrarlı olamıyoruz. Sadece yabancı dil değil, herhangi bir idealimize, hedefimize istikrarlı olmazsak ulaşamayız. Yani bu olayın sırrı pes etmemek ve istikrarlı olmak. Ayrıca cebelleştiğiniz şey kolay bir şey değil. Yabancı dil öğreniyorsunuz. Bu bir sanat gibi bir şey. Kolay bir şey değil. O yüzden pes etmeye yöneliyorsunuz. Pes etmeyeceksiniz. Bu da sizin bu işi ne kadar istediğinizle alakalı. Eğer gerçekten başarılı olmak istiyorsanız, eğer gerçekten sen bunu kendine bir hedef olarak koyduysan kendine saygı göstermek zorundasın ve bu kendine verdiğin sözleri tutmak zorundasın. İstikrarlı olmak zorundasın. Başka çaresi yok. Yabancı dil öğrenmenin sırlarından bir tanesi istikrardır. Ve bu istikrarı sağlayamadığınız sürece öğrenemezsiniz. Dili geçtim, hedeflerinize ulaşamazsınız. Bu konuyu da şu videomuzda konuştuk. Bu videoyu da sana tavsiye ediyorum. Yabancı dil öğrenemiyorum yoksa ben aptal mıyım? Lütfücüğüm, tabii ki aptal değilsin. Sadece öğrenme stilini keşfedemedin daha. Sadece nasıl daha iyi öğrenmen gerektiğini bilmiyorsun. Ve bunu senin keşfetmen gerekiyor. Herkesin farklı yetenekleri var. Herkes farklı şekilde öğreniyor bir şeyi. Bazısı müzikle öğreniyor, bazısı dokunarak öğreniyor, bazısı yaşayarak öğreniyor, bazısı yazarak öğreniyor, bazısı hareket ederek, vücudunu kullanarak öğreniyor. Sen nasıl daha iyi öğreniyorsun?
Sana iyi gelen öğrenme tekniği nedir? Bunlara odaklan. Hocam ben bir konu hakkında İngilizce yazabiliyorken yazdığım gibi konuşamıyorum. Hiç sıkıntı yok çünkü bizim dinleme yeteneğimizle, yazma yeteneğimizle konuşma yeteneğimiz aynı seviyede değil. Yazarken düşünmek için daha fazla zamanın oluyor. Ama olay konuşmaya geldiğinde afallıyoruz. Bu çok doğal bir şey. Konuşma yeteneğimiz çok fazla pratik yapmadığımız için geride kalıyor. Yapabileceğin bir şey var. O da daha fazla pratik yapmaya çalışmak. İşte internette insanlarla daha fazla yazışmaya çalışabilirsiniz. Ya da görüntülü chat sitelerinde kendinizi olayın içine atıp insanlarla tanışmaya, konuşmaya zorlayabilirsiniz. Yabancı bir arkadaşla exchange yapabilirsiniz. Hani yarım saat siz Türkçe konuşursunuz, yarım saat İngilizce konuşursunuz ya da hangi dil konuşuyorsanız. Daha fazla pratik yapmaya çalışmanız gerekir. Bunun yanında yazmanızla konuşmanız arasında fark olması doğal bir şey, korkacak bir şey yok. Bu şekilde çalışmaya devam edin. İkisi de artmaya devam edecek ama yazma ya da dinleme konuşmadan bir tık daha ileride olabilir ve bunda bir sıkıntı yok. Dili iyi bildiğimi düşünüyorum ama öğrendikçe sanki geriliyormuşum gibi hissediyorum. Biz şimdi bir dili ilk öğrenmeye başladığımızda aslında çok fazla şey bilmiyoruz. Çok az şey biliyoruz, tamam mı? Aslına bakarsanız o dilde cahiliz. E şimdi cahil çok şey bildiğini sanır, değil mi? Çünkü o kadar çok az şey biliyordur ki bildiği şey ona çok gelir. İşte aslında yabancı dilde biz bunu hissediyoruz ilk aşamada. Çok az şey biliyoruz, birkaç tane şey biliyoruz, sanki çok şey biliyormuşuz gibi geliyor ve diyorsun ki ya ben şimdiden bu dili konuşmaya başladım. Bu benim başıma geldi. İtalya'da ikinci senede diyordum ki ya ben baya baya İtalyanca konuşuyorum, hani her istediğimi söylüyorum, anlıyorum falan filan ve gerçekten de öyleydi. Ama beşinci, altıncı seneden sonra şöyle bir durdum, düşündüm, dedim ki ya ben kekelemeye başladım. Söylüyorum, konuştuğum cümlelerde hatalar yapıyorum. Hayırdır, nasıl olabilir? Yani ben daha çok bu dili konuşuyorken, daha fazla öğreniyorken nasıl geriye gidiyorum? Aslında geriye gitmiyorsun. Aslında yaptığınız hataların daha çok farkına varıyorsunuz. Bu da sizde böyle bir etki yaratıyor. Aa, ben hata yapıyorum, ben geri gidiyorum. Hayır, önceden bu yaptığın hataların farkında değildin. Bu iyi bir işaret ve bu çok önemli. Lütfen bu aşamaya geldiğinizde ben geri gidiyorum, ben bu işi yapamıyorum diye bırakmayın. Doğru yoldasınız, devam edin. Ne kadar sürede tekrar yapmalıyım? Şu videoda tekrarın önemini ve ne kadar aralıklarla tekrar yapmanız gerektiğini konuştuk. Kesinlikle şu videoyu tavsiye ediyorum. Telaffuzumu nasıl düzeltirim abi, yardımcı olur musun? Mert'cim şöyle, çok dinleyeceksin kardeşim. Telaffuz olayı birazcık müzik kulağıyla alakalı bir şey. Şarkı dinleyebilirsin ve dinlediğin ne varsa bunları taklit etmeye çalış bir yandan.
Mesela e, Almanca filmler izleyebilirsin. E, bu filmleri izliyorken de aynalama yöntemini kullanabilirsin. Şu tarafa yine sana bir video bırakıyorum. Bak buradaki aynalama yöntemi hem kelime ve cümle öğrenmende sana yardımcı olacak hem de bir yandan da telaffuzunu geliştirecek. Aynalama yaparak kopyalama. Çünkü telaffuz olayı biraz kopyalama olayı. Oyunculuk işi. Kopyalayacaksın. Mış gibi yapacaksın. Taklit edeceksin. Konuşmada çekiniyorum, sık tekrar yapamıyorum. Aslında hepimizin çektiği dertlerden bir tanesi. Özellikle karşı tarafın ana dili bu dilken ve biz de onların dilinde kendimizi ifade etmeye çalışıyorken ya da hakkımızı aramaya çalışıyorken ister istemez ben de inanın her gün stres oluyorum. Oluyorum yani. Hani ne diyeyim de kendi hakkımı savunayım ya da ne diyeyim de bu problemi avantaj haline getireyim. Bence öncelikle bu problemi bir kabul etmemiz gerekiyor. Ben ne yapıyorsam onu sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Mesela geçen bir toplantıdaydım ve konuşurken böyle baktım bir kalp atışlarım böyle hızlanmaya başladı. Mesela o anda dedim ki okey, hani bir sıkıntı geldi şimdi. Sakin olmak zorundasın. Bu biraz aslında zorunda olduğunuz anda çözdüğünüz problemlerden bir tanesi. Ya çok isteyeceğiz bu problemi çözmeyi ya da zorunda bırakacağız kendimizi. Mesela ben işimde bu dili kullanıyorum ve bu dili ben iyi kullanamazsam işimi kaybederim. E o yüzden bu benim için bir ölüm kalım meselesi. Ben de sıkılıyorum ama yapmak zorundayım ve bu konu biraz bu problemin üstüne gitmeye çalışın. Başarılı olmak istiyorsak pes etmememiz gerekiyor. Sık tekrar yapamıyorum, sık tekrar yapacaksın. Olabildiğince tekrar yapmaya çalışacaksın. Başarılı olmak istiyorsak en ufak boşluğu bile kullanmak zorundayız. Çalışırken sıkılıyorum, cümle kuramıyorum. Sıkılmayacağız. Şöyle bir şey var. Hiçbir başarı kolay değil. Hiçbir başarıyı size böyle bedavadan vermiyorlar. Böyle bir dünyada yaşıyoruz. O yüzden sıkılmayacaksınız. Sıkılmak yok. Her şey zor. Emin olun, her şey zor. Para kazanmak çok zor. Hayatta kalmak çok zor. Eğer iyi şartlarda yaşamak istiyorsanız ve idealleriniz varsa ideallerinizin peşinden koşturacaksınız ve sıkılmayacaksınız. Sıkıldığın anda diyeceksin ki sürece inanıyorum, başarılı olacağım. O diğer ikincil düşünceleri kafandan atıyorsun, çalışmaya devam ediyorsun. Sıkılmak yok. Cümle kuramıyorum. Cümle kuramıyorum. Şimdi cümle kuramıyorum deme, bu olumsuz cümlelerden vazgeçelim. Nasıl daha iyi cümle kurabilirim? Nasıl daha uzun cümle kurabilirim? Şeklinde düşün. Cümle kuramıyorum deme. Şimdi birincisi bu kafadaki bu switch'i bir değiştirelim. Tamam mı? İkincisi, öğrenmeye çalıştığın dili çok dinleyeceksin. Okuma parçaları okuyacaksın. Kitaplar okuyacaksın. Beynini o dile maruz bırakacaksın. Beynini o dille dolduracaksın. Sürekli olarak kendini o dili kullanmaya zorlayacaksın. Yazı yazmaya zorlayacaksın. Yazı yazmak çok önemli bir şey yabancı dil öğrenme serüveninizde arkadaşlar. Sürekli olarak bu dili kullanmaya çalışın. Pratiğe dökmeye çalışın ve bu yazdığınız şeyleri Bir hocanızla karşılaştırın, sorun. Hani nerede hata yapıyorum? Hata yapın, hata yapmaktan korkmayın ama hatalarınızdan öğrenin ve aynı hatayı tekrar etmemeye çalışın. Yapabileceğiniz çok şey var. Cümle kuramıyorum, hocam ben cümle kuramıyorum deyip işin içinden kurtulamazsın. Verimli kalıcı kelime çalışması nasıl yapılmalı? Ben bunu size çok güzel anlattım. Yani kendi videom diye demiyorum. Detaylı bir şekilde anlattım. Şuraya hemen linkini koyuyorum. Kelime çalışması bu şekilde. Hatta iki tane video. Bir tanesi bu, bir tanesi bu. Bu iki videoyu sana tavsiye ediyorum. Sorunun cevabını orada bulacaksın. Devamlılığı sağlayamıyorum hocam. Her şeyden biraz biraz gidiyorum. O yüzden de tam olmuyor gibi. Ulaş'ım çok iyi bir konuya değindi. Böyle her şeyden biraz biraz becerip de aslında bir konuda çok iyi olmamak çok büyük acı. Aslında bu biraz karakter işi de. Aslında ben birazcık senin gibiyim bu konuda. Ben de böyle ondan da öğreneyim, onu da öğreneyim, onu da öğreneyim, onu da öğreneyim diyorum. Ama insanız ve her şeye yetişemiyoruz. Zamanımız sınırlı. İşte o yüzden zamanımız ne kadar değerli. Zamanımızı çok iyi kullanmamız gerekiyor. Gerçekten tutkuyla yapacağın şey ne ise onu seçip onun üzerine yönelmek daha mantıklıymış gibi geliyor bana. Beni tanıyorsanız biliyorsunuzdur. Mesela resim yapmayı çok seviyorum, müziği çok seviyorum, opera okudum, İtalyanca öğrendim, İngilizce öğretmenliği yaptım falan filan. Ama hepsine aynı anda yetişemiyoruz. O yüzden bunlardan en tutkulu olarak, yani en çok istediğin şey ne ise önce bir tanesini seçmek lazım. Sonrasında da bütün enerjini ona kanalize etmen lazım. Biraz biraz başka bir şey çalışmanın inan ki bize bir yararı olmuyor. Bu konuda sana tavsiyem kesinlikle bir şeye odaklan, kendine bazı sözler ver. Bu kendine verdiğin sözleri tutmak için elinden gelen her şeyi yap. Öncelikler sırasında önce bu kendi idealini en üste koy. İşte arkadaşlarla bir yere gitmek ya da başka birisinin istediği bir iş ya da işte ne bileyim bir yere fatura ödemek versus versus değil de idealin senin geleceğindir. En üste onu koy ve bunu aksatmamak için elinden gelen her şeyi yapmaya çalış. Dedim, motivasyonun da Allah'ını verdim bugün size diye düşünüyorum. Umarım bu video size yararlı olmuştur. Eğer bu videonun devamı gelsin istiyorsanız bir like atın, yorumlara yazın ki ikincisini yapalım. E, şuraya her sene tekrar tekrar izlemeniz gereken bir video bırakıyorum. Motivasyonla alakalı, istikrarla alakalı, başarıya bizi götürebilecek stratejileri paylaştığım şu videoyu bırakıyorum. Buraya da size çok yararlı olacak başka bir video bırakacağım. Onu da oturup düşüneceğim, seçeceğim, en güzel videoyu da buraya koyacağım. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.